Türkiye genelinde havaların ısınmasıyla birlikte vatandaşlar yasaklarla geçen iki yıllık pandemi sürecinin ardından ilk kez dışarıda en fazla vakit geçirecekleri yaz dönemini yaşayacak. Sıcaklıkların zaman zaman mevsim normallerinin üzerine çıkmasıyla birlikte en önemli sağlık sorunlarından birisi olan sıcak çarpması vakalarına karşı uzmanlar uyarılarda bulunuyor. İç hastalıkları uzmanı Doktor Sevim Karaçay şöyle konuştu.
Aşırı sıcakların artmasıyla beraber birçok sağlık problemi de gündeme gelmekte. Özellikle iki yıllık bir pandemi sürecinden sonra artık yasaklar kalktı biliyoruz. Herkes dışarı çıkacak, tatil yapacak, güneşe maruz kalacak. Bu konuda dikkat etmemiz gereken bir takım noktalar var. Aşırı sıcaklar herkesi etkilediği gibi bazı yaş gruplarını ve bazı hastalık gruplarını daha fazla etkilemekte. Bunlar nelerdir? altmış beş yaş üstü bireylerimiz, bunun yanında kronik hastalığı olanlar, dört yaş altı çocuklar ve obez kişiler. Bunlar sıcaktan daha çok zarar görebilecek gruplarımız. Aşırı sıcaklarda bizim en korktuğumuz durum sıcak çarpması dediğimiz olay. Özellikle yaz aylarında sıcakların artmasıyla bireyin güneşe aşı, uzun süre maruziyeti sonucu ortaya çıkan vücut ısısının kırk dereceyi aştığı, hayatı tehdit eden ciddi bir tablodur. İşte halsizlik, yorgunluk, bitkinlik gibi nonspesifik semptomların yanında baş ağrısı, bilinç bulanıklığı, baş dönmesi, davranış bozukluğu, anksiyete davranışları, e, mide krampları, kas krampları, bulantı, kusma, e, bayılma e, görülebilir. E, kalp, böbrek, kas gibi birçok dokuda ciddi hasara neden olabilecek bir tablodur sıcak çarpması. Ee, özellikle güneş ışınlarının dik olarak geldiği saatlerde dışarı çıkmamalıyız. Bu en önemli tedbirlerimizden biri bu. Diğeri, eğer illa dışarı çıkacaksak, mecbursak bu duruma, açık renkli, bol, terletmeyen, rahat kıyafetler giymeliyiz. Pamuklu kıyafetler giymeliyiz. Yine dışarı çıkarken mutlaka güneş ışınlarının zararlı etkilerinden korunmak için güneş kremi kullanmalıyız. Güneş gözlüğü ve şapka da yine e, e, güneşin e, zararlı ışınlarından koruyabilecek diğer önemli aksesuarlar. Bol sıvı tüketmeliyiz. Günde iki iki buçuk litre sıvı tüketmeliyiz. Spor yapıyorsak eğer serin saatlerde yapmalıyız. Yani ya sabahın çok erken saatlerinde veya akşamın serin saatlerinde yapmalıyız. Çok aşırı ağır egzersizlerden kaçınmalıyız. Ve spordan sonra da bol sıvı tüketmeliyiz.